Kabe'nin dalları bölük bölüktür. Kabe'nin dalları bölük bölüktür. Benim yüreceğim delik deşiktir. Benim yüreceğim delik deşiktir. Kabe dedikleri bir gölgeliktir. Kabe dedikleri bir gölgeliktir. Aman Kabe'm varsam sana, güzel Kabe'm yansam sana. Kabe'ye gidenler hacı olur. Kabe'ye gidenler hacı olur. Başında altın tacı olur. Başında altın tacı olur. Hep melaikeler duacı olur. Hep melaikeler duacı olur. Aman Kabe'm varsam sana, güzel Kabe'm yansam sana. Ak mermerleri döşemişler. Ak mermerleri döşemişler. Gümüş kuşak kuşatmışlar. Gümüş kuşak kuşatmışlar. Anne anne babam yok mu? Nerede kaldı gelmedi? Anne anne babam yok mu? Nerede kaldı gelmedi? Hep yetimler güldü anne, benim yüzüm gülmedi. Hep yetimler güldü anne, benim yüzüm gülmedi. Güneşe bak, güneş yeni doğuyor. Güneşe bak, güneş yeni doğuyor. Benim Sevgili babacığım şimdi nerede uyuyor? Benim sevgili babacığım şimdi nerede uyuyor?
Bir kına gecesindeyiz. Tabii hep kına gecelerinde yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Ya da kınayı getir aney, koynunda yatır aney. Yani fark dışında bir şeyler duyduğunuz için bu acaba kına gecesi midir diye düşünebilirsiniz. Doğrudur. Bir kına gecesidir. Zaten mumlardan ve kına tepsisinden anlamışsınızdır. Kastamonu Çatalzeytin ilçesi Karacakaya köyündeyiz. Karacakaya'dayız. Kastamonu Çatalzeytin e, yöresinin geleneği bu. Efendim siz yoruldunuz mu, öyle kalmışsınız orada?
Yorulmadım.
Efendim?
Yorulmadım.
Niye sus tutuyorsunuz? Niye başkası tutmuyor? Eliniz yorulmuş.
Ben sadıç olduğum için.
Kim sizi sadıç tayin etti?
Arkadaşım.
Bir tane mi sadıç olur gelin hanım?
Evet, bir tane sadıç olur.
Niye sizi seçti efendim? En çok sizi mi seviyor?
Evet.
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 Başka arkadaşları var mı gelin hanımın? Boş oturmayın burada. Kalkın gidin. En sevdiği arkasında zaten.
Ama ben bir de teyzesinin kızı.
Siz teyzesinin kızı olabilirsiniz. O ayrı bir mevzu. Ama en çok beni seviyor dediğiniz zaman diğer arkadaşlar kırılabilir. Ee, şeyler de çekilmiş yani.
Tamam o zaman ben zaten neyse <laughs> bir şey yok.
Efendim? Ne nedir o? Rastık mıydı o?
Hayır, göz kalemi.
Göz kalemiyle. Eskiden nasıl çekerlermiş o rastıkları biliyor musunuz?
Şey böyle kalın uçlu şeyler varmış.
Ka- nasıl takılır, çekilirdi efendim gözlere rastıklar?
Çivilere takılan.
Nasıl çekiliyor ben de bilmiyorum ki.
Hiç çekmediniz mi efendim siz?
Hiç çekmedim ben.
Kazanların karasından çekilmez miydi?
He, öyle yaparlarmış herhalde. Değil mi?
Siz pek yapmamışsınız galiba.
Yapmadım ben.
Öyle mi?
Hı.
Adam doğal halinizle beğenmiş sizi.
Evet, böyle.
Pek bir rastlığa gerek kalmamış. Bu nedir?
Bu kuşak.
Niye?
Yöresel adet. Yıkıyor.
Sürekli takar mısınız yoksa böyle özel günlerde mi?
Özel günlerde tabii.
Sizinki ne efendim?
Peştemal.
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 Hem kuşak hem peştemal mi vardır Kastamonu'da?
Vardı.
Gelin hanımla tanışalım. Hazır mısınız gelin hanım tanışmaya? Dınınınınının. İsminiz?
Asiye.
Asiye.
Evet.
Oy Asiye, Asiye. Öyle mi oluyor? Baban seni veriyor bir kilo pırasiye mi?
Merhaba. Evet.
Damadımızın adı nedir Asiye Hanım?
Köksal.
Köksal.
Evet.
Ne zaman tanışmışsınız?
Üç ay oluyor tanışalı.
Üç ay.
Evet. <laughs>
E tanışabildiniz mi üç ayda?
Tanıştık.
Nasıl tanışmışsınız?
Normal tanıştık.
Normal tanışma nedir? Anormal tanışma nedir? Paraşütle atlarken tanışsan doğru. Anormal bir tanışmadır da normal tanışma nasıl oluyor yani?
Bilmem.
Köyde mi karşılaştınız? Görücü usulü mü birbirinizi mi beğenip de oldu istemeyle?
Evet, köyde. Birbirimizi beğenmek oldu.
Kim önce beğenmiş?
Odur.
Köksal sizi beğenmiş.
Evet.
Nerede gördü ilk sizi?
Buraya geldiydi. Burada değil.
Yuf! Eve geldi. Yuh! Affedersin, ne işi var?
Yok ya, eve gelmedi. Arkada büronla geldi.
Nereye efendim?
Bu kardeşimle geldi buraya kadar.
Niye geliyor yani?
Arkadaş olarak geldi.
Kızım sen nereden tanıyordu arkadaş olarak geliyor elin oğlu?
E, kardeşimle geldi ama.
Kardeşinin arkadaşı.
Evet.
Ha.
Öyle geldi.
Kayın erkek kardeşinin arkadaşı.
Evet. Evet. Öyle geldi.
Onlar nerede tanışmışlar?
Ya çarşıda tanışmışlar. Bir çay içmeye gelmiş.
Öyle köylü mü? Ha.
Evet.
Sonra arkadaşının evine çay içmeye gelince arkadaşının kardeşini görür.
Öyle. Sonra.
Siz de onu görürsünüz. Bakarsınız ki gözünü belertmiş, sizden almıyor.
Evet.
Öyle mi?
<laughs> Öyle evet.
Siz de görür görmez beğendiniz mi?
Demek beğenmişiz.
Allah diyorsun da hanım neyiniz oluyor?
Anneannem.
Anneanne.
Sen uyu uyu uyu. Uyu.
He.
Çay içmeye gelmiş ya Köksal üç ay önce.
He.
Bunlar gönlünü kaptırmış birbirine.
He.
Sen burada mıydın çay içmeye geldiğinde?
He.
Anlamadın mı hiçbir şey?
Anlayamadım.
Tecrübe her şey değildir bazen. Sen görmedin mi çocuğun baktığını ettiğini?
Görmedim.
Görmedin. Aklında yok tabi.
He.
Damadın olacağı aklına gelmiş miydi?
Damadı görmedim ki.
Hala görmedin mi sen?
Görmedim.
Ya kara kuru bir oğlan vardı ya, çay içmeye gelmişti üç ay önce be annem.
Ben görmedim onu.
Ha, gör, görsen anlardın ama.
Ee.
Bu çocuğun niyeti ciddi falan diye. Sonra ne zaman evlilik teklif etti tanıştıktan sonra? Keyfin yerinde tabii hiç. Sen uyuyor, dünya dönüyor, dünya. Gidiyor kız, haberin var mı? Evleniyor torun.
He.
Ha hiç. Ha. Lastik pabuçlarınız mı? Köksal mı aldı? Alamamış mı deri ayakkabı da gitmiş. Plastik almış. Niye plastik?
Alamamış demek ki.
Bu kıyafet kimin efendim? Atalardan, nenelerden kalmış.
Atalardan geldi. <laughs> Evet.
Kıyafet doksan yıllık.
Anneniz nerede efendim sizin? Kaç yıl?
doksan yıllık. Bunu ben saklıyorum.
Vallahi mı?
Evet, doksan yıllık. Onun üzerindeki de doksan yıllık.
İna, inan göster. Sen zaten zaten gösteriyorsun da.
Ve Karacakaya'nın Karacakaya'nın kıyafeti ama gümüş kemerleri almışlar tabii onu. İç eteği falan. At örtüsüyle beraber.
Annesini alabilir miyiz acaba?
Teyze gel.
Hanımefendinin. Siz bence yeterince göründünüz. Gören gördü. Bir değişirseniz gelin hanımın anacığıyla. Siz görünmek, göz süzmek isterseniz kamera orada. Nasılsınız anneciğim?
İyi, sağlığız.
İsminiz?
Şerife.
Şerife Hanım, kaç çocuğunuz var?
Dört çocuğum var.
Ee, hepsi evli mi?
Bir tanesi bekar. Üç tanesini evlendirdim.
O evlendirdi. Sonuncu mu?
Değil.
Bir bekarım var.
Erkek mi kız mı o?
Erkek.
Gelin alacaksınız bir tane.
Gelin alacağız.
Yani bu evden çıkan son gelin Asiye mi olacak?
Allah. Tamam, bu olacak. Bunu Hı?
Üzülüyor musunuz? Üzülüyor musunuz?
Üzülürüm tabii. Üzülmem mi ya?
E, üzülmez mi canım, anne yüreği bu.
Tabii anne yüreği bu. Ana bu. Ya, üzülmez mi? Tabii üzülecek.
Nasıl bir şey Asiye?
Zor ya. Anneden babadan ayrılmak zor.
Konuşma fırsatınız oldu mu annenizle?
Oldu.
Ne zaman konuştunuz?
Her zaman konuşurum annemle fırsatla.
Yani en son ne zaman oturup konuştunuz annenle?
Dün konuştum.
Dün.
Evet.
Bugün fırsat bulamadınız.
Evet.
Yarın da düğün telaşı.
Evet.
Yarın da belki fırsat bulamazsınız.
Evet.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı annenize?
Şu an yok.
Biz gittikten sonra mı söyleyeceksin? Değil mi?
Olabilir belki.
İçinde kalan bir şey var mı?
Hayır.
Annene söylemek isteyip de söyleyemediğin bir şey.
Hayır. Hayır.
Babana var mı içinde kalan bir şey? Babayla kız çok rahat konuşamazlar bazen de.
Hayır.
Sizin var mı Asiye'ye söylemek istediğiniz bir şey anne?
Hiçbir diyeceğim yok oğlum. Hiçbir diyeceğim yok. Allah güle güle kısmet etsin. Getirmesine baksın.
Gelin eli açılmıyor ki.
Dua mı okudunuz siz?
Evet.
Ne okudunuz?
Fatiha.
Yak kınayı yakmadan önce.
Hayırlı, hayırlı olsun duası inşallah.
İnşallah. İnşallah. Açmıyor mu elini?
Açmıyor elini.
Ne lazım?
Elbet bir şey lazım olmasa açardı.
Bir şey.
Değil mi?
Tabii.
Bir şey lazım.
Kaynananın gelmesi lazım.
Gelsin kaynana.
Kaynana burada.
Kaynana yapıştı elini, gelin açar seni.
Sen ne sen ne gizli kaynanaymışsın be annemle.
Saklandım ben.
Öyle ya.
Buyurunuz. Buyurunuz, buyurun.
Kaynana elini açacak, gelin açıverir o zaman elini salınca.
Kaynananın pek işine gelmiyor galiba bu adet.
He tabii tabii.
Nasılsınız efendim?
İyiyim çok şükür. Sizi gördük daha iyiyiz.
Biz sizi gördük daha iyi olduk. Yakup'un annesi.
Evet.
Değil mi? İsminiz?
Köksal'ın annesiyim.
Yakup mu dedim ben?
Köksal. Sen Yakup dedin.
Benim Yakup Köksal diye bir arkadaşım vardı.
Demek o aklında kaldı
Adı
O aklına gel.
senin.
Yakup, soyadı Köksal'dı.
Demek ki o birbirlerine yakın olduğundan.
Hatta seyrediyorsa Kanada'da kendisi.
Evet.
Öpeyim gözlerinden.
Ben de öpeyim onun gözlerinden. Oğluma yakın olduğu için.
Yanlış an... Kanada'da mı oğlunuz?
Yok. Oğlan şimdi burada. İstanbul'da Bağcılar'da oturuyor.
O bize yakınmış o.
Demek ki size yakın.
Hı. Siz nerede oturuyorsunuz efendim?
Biz hem köyde oturuyoruz hem İstanbul'da oturuyoruz. Turist Ömer gibi geziyoruz hastalığın peşinde.
Ne hastalığı?
Gözlerimden lazere giriyorum, böbrekler doğru çalışmıyor. Giriyorum işte. Ben diş çok.
Kaynana gider yakında.
Sen daha boşa ağlıyor kız. Kaldır yüzünü. Kaldır yüzünü. Gözler görmüyor, böbrekler çalışmıyor. Kaynanalık yapamayacak sana be yakında. Allah acil şifalar versin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah uzun ömür versin.
Bu benim bu benim dördüncü gelinim oluyor şimdi.
Gör dördüncü gelin.
Evet.
Aman ablam ev ahşap lütfen.
Korkma.
E, korkmayayım da yani cüsse.
Besleğine helal olsun.
Sor. Şiştin mi diye sor. Şiştin mi? Şiştim. <laughs>
Ya bu şişme duramaz.
Geliyor. Oturamadınız maşallah. İsim?
Ayşe.
Helal olsun besleyene.
<laughs> Evet.
Kim besledi efendim?
Yunuslar muhtarı.
E belli bir muhtar hanımı canım. Bir first lady de işte böyle olmalıdır. İsmi ne muhtarın?
Hüseyin.
Aslan Hüseyin abim.
Evet.
Yemedi size yedirdi.
Evet.
Gelin var mı sizin?
Var.
Korkmuyor mu sizden?
Bizden ne korkacak ki?
Annem ben yani
Gelinim bendendir. Ben gelinden korkuyorum.
sizden diri.
Evet.
Yani ayıp olmasın merak ettim gelini. Size Allah acil şifalar versin dedik mi?
Sağ ol yavrum, teşekkür ederim.
Dört gelin var.
Bu dördüncü gelinim Allah nasip ederse.
Dördüncü. Sen artık hiç
Kendim aldım bedava.
nasıl bedava?
Bedavaya aldım. Gelinler her işi yapar gayrı.
Öyle mi?
Evet.
Siz rahat ereceksiniz inşallah.
Biz gayrı rahat. Gözüm görmeye de yani böbreğim doğru çalışmadı gayrı.
<laughs>
Kendime tuttum bir yol gidiyen yani.
Rapor isterim rapor.
Lapor var hem de iki tane.
Öyle mi?
Evet.
Yoksa hani gelini çalıştırmak için hastalık uydurmuyorsunuz inşallah.
Yok yok. Şimdi ben o iyileşene kadar onu uykudan kaldırmam. Şöylecik bomba gibi olsun. Herkes gelin oldu bak nasıl şişmanlattı desinler. Ben öyle istiyorum gelinimin öyle olmasını.
Sen ablanın genç kızlığını bilmiyorsun.
Bunu mu bu görüm?
Kürdan, kürdan.
Görümcem kurdan değildi o zaman da iyiydi bu.
Öyle mi?
Ayıp ediyorsun.
<laughs> Ezelden yani.
Evet.
O zaman ne beslemiş Hüseyin miydi bizim muhtarın adı?
Evet. O benim, benim boyum uzun ama bu kadar kilolu değildim. Onda tabii rahatı da görünce, o iyi besleyince ben kiloyu aldım.
Neyle besledi <laughs> sizi de?
Anasına.
Bunun anası da
Bunun anası da güçlü kuvvetliydi.
Biz hep de hepten de yani güçlü kuvvetliyiz.
Yani ayaktan bir adamı döveceklerdi. Onun için bu da kuvvetli oldu.
adam dövmüşlüğü var mı anasının?
Anasının mı? Yani karşı gelmişliği var ama lakin adam kaçtı.
Kaçmaya falan dedi.
Sıkıysa dursaydı, nur içinde yatsın. Rahmetli. Akıllı adammış ki kaçtı. Elinizi açmıyorsunuz. Değil mi?
Açmıyor.
Eh, gereğini yapar mısınız efendim?
Hadi yaparız, mecburuyuz yapmaya.
Ben mecbursunuz yani, kusura bakmayın. Seni de muhtar tarafı mı sizin de?
Damat tarafı.
Tamam belli. Geç kalıyoruz hadi.
Yavaş konuşuyorlar değil mi?
Erkek tarafı ya.
Tabii.
Hafif bir hava.
Tabii tek taraf çekiyor.
Kız evi naz evi böyle.
Evet.
Böyle biraz çekeceksiniz nazı.
Sekiz buçukta geldik buraya biz.
İstersen sabah sekiz buçukta gelip gece bire ikiye kadar.
Ama misafirlerimiz
Kız evi naz evi burası.
Evet.
Bizi ilgilendirmez. Şu an kız evindeyiz. Oturun oturduğunuz yerde. Erkek tarafısınız. Erkek taraflığınızı bilin. Ne bu havalar banalar? Geç oldu demek. Size ne? Oturacaksınız. Yarın alıp gittikten sonra ne yaparsanız yaparsınız. Haksız mıyım?
Tabii.
Hayatımda ilk defa hak veren bir kaynana oldu bize.
Okudum, okudum, sevdim, gönderdim destanı dalına, gönderdim destanı dalına, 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 peştemalin yanına, dalına, dalına, peştemalin yanına.
Aman ablam yavaş gözünü seveyim.
Yaylaya niye geldin, yaylaya niye geldin? Kaymak yemeye geldim dalına, kaymak yemeye geldim dalına. Meramım kaymak değil, meramım kaymak değil, yari görmeye geldim dalına, yari görmeye geldim dalına, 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 peştemalin yanına, dalına, dalına, peştemalin yanına.
Allah! Allah!
Kızıl ağacın gibi, kızıl ağacın gibi, benim içerim gibi dalına. Nay nay niye, nay niye, oy nay niye, nay niye, nay nay niye, nay niye, nay nay niye, nay niye, nay nay niye, nay niye.
Kah güldük, kah eğlendik.
Ocak başı.
Ekibimiz bir kına macerasının daha sonuna gelmişti. Düğünde acaba ne olacaktı? Az bir şey bekliyorsunuz. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.